Bugün size tarihin en acımasız şirketlerinden birinin, United Fruit Company'nin hikayesini anlatacağım. Nasıl oldu da bir meyve şirketi ülkelerin kaderiyle oynadı, darbelere sebep oldu ve hatta kendi ordusunu kurdu. Hazırsanız Muz Cumhuriyeti teriminin kanlı ve bir o kadar da şaşırtıcı kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bu şirket sadece bir ticari işletme değil, aynı zamanda siyasi bir güç merkeziydi. Her şey on dokuzuncu yüzyılın sonlarında başladı. Amerikalı girişimciler Orta Amerika'nın tropikal ikliminin muz yetiştirmek için ne kadar mükemmel olduğunu fark ettiler. Ama bu basit bir tarım hikayesi değildi. Şirket Costa Rica, Honduras ve Guatemala gibi ülkelerde devasa araziler satın aldı ama sadece araziyle yetinmediler. Bu ülkelerin ekonomilerini ve altyapılarını adeta bir örümcek ağı gibi sardılar. Muz tarlaları şirketin krallığının sadece bir parçasıydı. United Fruit Company inanılmaz bir dikey entegrasyon modeli kurdu. Yani üretimden tüketime kadar her aşamayı kontrol ediyorlardı. Muzları yetiştirdikleri tarlalar onlarındı. Bu muzları limanlara taşıyan demir yolları onlarındı. Hatta bu demir yolları ülkelerin kendi iç bağlantılarından çok tarlalardan limanlara hizmet edecek şekilde inşa edilmişti. İletişim için kurulan telgraf hatları bile şirketin kontrolündeydi. Ve en önemlisi muzları Amerika'ya ve Avrupa'ya taşıyan gemi filoları da onlara aitti. Büyük Beyaz Filo olarak bilinen bu gemiler okyanuslarda şirketin gücünün bir simgesiydi. Bu ne anlama geliyordu? Şirket bir ülkenin içinde adeta başka bir devlet gibiydi. Kendi kanunları, kendi kuralları, kendi altyapısı vardı. Yerel hükümetler şirketin ekonomik gücü karşısında çaresiz kalıyordu. Eğer bir hükümet şirketin çıkarlarına aykırı bir karar almaya kalkarsa United Fruit anında ekonomik baskı uygulayabilirdi. İhracatı durdurur, demir yollarını kapatır ve ülkeyi bir anda kaosa sürüklerdi. Bu yüzden Orta Amerika'daki birçok hükümet şirketin kuklası haline gelmişti. İşte Muz Cumhuriyeti terimi de tam olarak bu durumu, yani siyasi ve ekonomik istikrarı tek bir tarım ürünü ihracatına bağımlı, genellikle bir yabancı şirketin veya devletin güdümünde olan ülkeleri tanımlamak için ortaya çıktı. Şirketin bu acımasız yüzü Orta Amerika'da hüküm sürerken Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bambaşka bir imaj çiziliyordu. United Fruit, Amerika tarihindeki en başarılı pazarlama kampanyalarından birini yürüttü. O zamana kadar Amerikalılar için pek de tanıdık bir meyve olmayan muzu sağlıklı, enerjik ve modern yaşamın bir sembolü haline getirdiler. Renkli reklamlar, dergi ilanları, hatta okullara dağıtılan bilgilendirici broşürler. Hepsi muzun ne kadar harika bir yiyecek olduğunu anlatıyordu.
Muz, Amerikalıların kahvaltı masasının, çocukların beslenme çantasının vazgeçilmezi oldu. Halk bu lezzetli sarı meyvenin arkasında nasıl bir sömürü ve baskı düzeni olduğunu bilmiyordu. Onlar için muz sadece tropik bir lezzetti. Peki bu düzen nasıl bu kadar uzun süre devam etti? Cevap basit, lobi faaliyetleri. United Fruit Company, Washington'daki en güçlü lobilerden birine sahipti. Şirketin yönetim kurulunda ve avukatları arasında eski Dışişleri Bakanları, C I A direktörleri ve önemli politikacılar vardı. Örneğin Soğuk Savaş döneminin en etkili figürlerinden Dışişleri Bakanı John Foster Dulles ve kardeşi C I A direktörü Allen Dulles daha önce United Fruit'in hukuk firmasında çalışmışlardı. Bu bağlantılar şirkete Amerikan dış politikasını kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirme gücü veriyordu. Şirketin çıkarları Amerika'nın ulusal çıkarları gibi sunuluyordu. Ve geldik tarihin kırılma noktasına, bin dokuz yüz elli dört Guatemala darbesi. bin dokuz yüz elli birde Guatemala'da demokratik seçimlerle Jacobo Arbenz Guzman iktidara geldi. Arbenz, ülkesindeki derin yoksulluk ve eşitsizlikle mücadele etmek için bir toprak reformu programı başlattı. Bu reformun amacı büyük toprak sahiplerinin kullanmadığı arazileri kamulaştırıp topraksız köylülere dağıtmaktı. Ve Guatemala'daki en büyük toprak sahibi kimdi dersiniz? Elbette United Fruit Company. Şirketin elinde devasa araziler vardı ama bunların büyük bir kısmını boş tutuyordu. Bu hem ileride kullanmak için bir rezervdi hem de piyasada muz arzını kontrol ederek fiyatları yüksek tutma stratejisinin bir parçasıydı. Arbenz hükümeti şirketin kullanmadığı arazileri şirketin vergi beyanında gösterdiği değer üzerinden kamulaştırmayı teklif etti. İşte kriz burada patladı. Şirket yıllardır vergi kaçırmak için arazilerinin değerini çok düşük göstermişti. Şimdi hükümet bu düşük değer üzerinden ödeme yapmayı teklif edince United Fruit çılgına döndü. Hemen Washington'daki dostlarını devreye soktular. Şirket müthiş bir propaganda makinesini çalıştırdı. Arbenz hükümetini komünist olarak yaftaladılar. Toprak reformunun Sovyetler Birliği'nin Amerika'nın arka bahçesine sızma planının bir parçası olduğunu iddia ettiler. Soğuk Savaş'ın en paranoid döneminde bu komünizm suçlaması Washington için kırmızı çizgiydi. Dulles kardeşler de bu propagandayı sonuna kadar destekledi. C I A, Operation P B Success adını verdiği gizli bir operasyonla sürgündeki bir albay olan Carlos Castillo Armas'ı desteklemeye karar verdi. C I A, Armas'ın küçük isyancı grubunu eğitti, silahlandırdı ve finanse etti. Guatemala üzerine propaganda yayınları yapan gizli bir radyo istasyonu kurdular. Uçaklarla ülkede kaos yaratmak için bombalama simülasyonları yaptılar. Psikolojik savaşla Guatemala ordusunu ve halkını Arbenz'in yalnız kaldığına ve büyük bir istilanın başladığına inandırdılar.
Aslında ortada büyük bir ordu yoktu. Sadece C I A'nin yarattığı bir illüzyon vardı. Ama bu illüzyon işe yaradı. Guatemala ordusu Arbenz'e desteğini çekti ve başkan kan dökülmesini önlemek için istifa etmek zorunda kaldı. Böylece bir muz şirketinin çıkarlarını korumak için demokratik yollarla seçilmiş bir hükümet Amerika Birleşik Devletleri'nin gizli operasyonuyla devrildi. Darbeden sonra iktidara gelen askeri junta toprak reformunu derhal iptal etti ve United Fruit'in arazilerini geri verdi. Guatemala on yıllar sürecek bir iç savaşın, siyasi istikrarsızlığın ve insan hakları ihlallerinin içine sürüklendi. On binlerce insan hayatını kaybetti. Hepsi bir şirketin karını korumak uğruna. United Fruit Company'nin hikayesi kurumsal gücün kontrolsüz bırakıldığında ne kadar tehlikeli olabileceğinin en çarpıcı örneklerinden biridir. Bu olay sadece Guatemala'nın değil, tüm Latin Amerika'nın tarihini derinden etkiledi ve bölgedeki anti-Amerikancılığın kökleşmesinde önemli bir rol oynadı. Şirket daha sonra ismini Chiquita Brands International olarak değiştirdi ve bugün hala dünyanın en büyük muz üreticilerinden biri. Ancak geçmişin hayaletleri o sarı kabuğun altında hala gizleniyor. Bu hikaye bize yediğimiz bir meyvenin bile arkasında ne kadar karmaşık ve bazen de kanlı bir tarih olabileceğini gösteriyor. Bir dahaki sefere markette muza uzandığınızda belki de Muz Cumhuriyeti'nin karanlık mirasını hatırlarsınız. Bu tarz finans tarihi ve politik analizler ile alakalı içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İçerikleri kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merakla bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.